Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nextbot oynuyorum. Allah. Ee, ilk kez kulaklıkla bir size video çekiyorum. Onun için biraz sesi kısacağım. Çünkü bayağı ses geliyor. Hatta sizin şuradan sesi kısayım. Bekleyin. Sesi kısamadım ama kulaklığı ayarladım. Heh, orada. Geliyor, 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 geliyor. Allah. Büyük, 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 büyük diye isim oldu lan. Ha, tamam. Burada kendimi attım. Bana yap. Bana yap ustasına karışmayacaksınız. What the heck? Ben şöyle kaçarım. Oğlum. Neden burada bir şey? Kafa. Atı ne arıyor? Sadece mimlerin olması gerekmiyor mu? At mimi. Ata mim. Oha. Aslında üste çıkabiliyoruz ama yani. Go es para sen. Amacımız birinci olmak ama bu modda, ama ben sadece oynayacağım size. Size video yapacağım. Evet, bugün size ev, evimi tanıtacağım. Burası bir artı bir pencerem. Evet, deprem olma ihtimali fazla. Wow. Ben yokum bu arada burada. Sadece birinci olanlar çıkıyor ismi. Oo, benim amacım para biriktirip dans satın almak. Görüyorsunuz. Bu arada dışarısı yok yani. Dışarısı size şöyle göstereyim. Şöyle göster görünebiliyordu ya. Yok, göre gösteremedim. Hop. Hop. Hoppa. Oturmuş burada yazıyor. Maç başlıyor. Hazır mısınız?
Allah. Ne yapacağız şimdi? Başlıyor. Hazır mısınız? Heh. Koşabildiğiniz kadar koşun. Bu turda amacınız koşmak ve koşmak. Başka bir şey yapmayın. What the hell? Bu ne lan? Tövbe yarabbim. Tövbe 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 tövbe. Allah çarpmış. Şu an birinci bizim. Benim. Bir anda on ikinciye neden düştüm ben? Yürüyorum şu an. Üstlerdeyim. Hop. Happy happy geldi. Happy happy ha. Oha. O neydi lan? Kolandı. Kolando. Türk komandosu geldi beni öldürdü. Dedi. Ne be? Allah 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 Allah. Allah. Geliyor geliyor gel. Oh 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 no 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 Allah. İran'a gideceğimiz zaman vlog yapmayı düşünüyorum bu arada. İstediğinizi biliyorum vlog. Oha. Uçtum lan. Koş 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 koş. Evet. Evet şu an koşuyorum. Şunun üstüne çıkacağım. Cimcem. Hoppa. O ne lan? Timina. Lan hareket edemiyorum. Gördünüz mü? Hareket edemiyorum. Evet. Biraz kopalım be. Lele. Saate koşalım.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. You are a killer. Ah ha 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 ha. Ha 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 ha. Ah, Rus haritasında, Rusya haritasında çok güzel gitmelik yerler biliyorum. Ama bu haritada sadece koşabilirim. Allah. Oha, haritanın öbür kısmına girdim. Haritanın öbür kısmına ışınlandım. Ah. Hoppa. What the f- Eski oyunda bu şey yoktu. Bu böyle zıplayamıyordunuz. Sadece kaçabiliyordunuz. Gördüm. Zıplayacağım. O zıplayış. Dünya zıplayış. Zıplayacağım. Hop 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 hop. What the fuck? Oh. Epilepsi. What? Ana. Hemen dindin. Sen salindin. Sen salındın. Neden I değil I? Salındın. Salın, salindin. Dü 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 dü. Among Us. Among Us. Among Us gibi. Allah. Allah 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 Allah. Koş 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 koş. Oh. What the? Oo, koşuyorum şu an. Biraz daha sesi açtım. Aklımda bir şey var. Şunun üstüne çıkacağım. Ondan sonra no, olmadı. Allah. Kulaklığım düştü. No. Kulaklık takayım dedim. Mikrofon da takacaktım ama <laughs> telefondan oynadığım için. Alacağız bir tane daha. Bir tane laptop. Telefondan oynadığım için sadece bir tane açık yer bulabildim. What the? Al, al, aldım.
Süre bitmeden uçalım. Bu arada şeye çıkabiliyorsunuz. Şuraya çıkabiliyorsunuz bilmeyenler için. Aa işte. O o o o o ba da ba da ba da ba da ba da ba da. Da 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 da. Nereye gittim lan ben? Zıpladım yukarı. Ondan sonra şöyle yaptım. What the? Aha. Nane yemedik mi? Yeme yedik herhalde. Çünkü ortaya şimşek çarptı. Tamam, birisi mega insan oldu. Süperman. Gir gir gir. Among Us, Among Us, Among Us, Among Us. Among Us. Oo. Oo. Bunlar. Şimdi size şeyi de göster. Burada bir de dükkanımız var. Dükkanınız. Dükkan, dükkan. Param şu an çok az. altmış, seksen, kırk falan fiyatlar var. Ee, eski güncellemeyi bilenler bilir. Kartopu. Öbür tarafı göstereceğim şimdi. Nasıl çıkıyorduk unuttum onu. Heh. Buysa bizim neler, bizde neler oldu. Ya bu kadar.